bir yedi Mart deprem haftası kapsamında Düzce Arsal Anadolu Lisesi pansiyonunda düzenlenen tatbikat, öğrenciler ve personellerin olası bir acil durumda nasıl hareket etmeleri gerektiğini öğrenmeleri ve güvenli tahliye prosedürlerini uygulamalı olarak deneyimlemeleri amacıyla yapıldı. Düzce İl Milli Eğitim Müdürlüğü İş Sağlığı ve Güvenliği Birimi ve Sivil Savunma Hizmetleri Koordinasyonu'nda İl Sağlık Müdürlüğü Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi, yüz on iki Acil Sağlık Hizmetleri, Düzce AFAD, Düzce İtfaiyesi ve Milli Eğitim Bakanlığı AKUB İşbirliği ile deprem ve yangında tahliye tatbikatı başarıyla gerçekleştirildi. Tatbikat senaryo gereği, deprem ve yangın anında binanın hızlı ve güvenli bir şekilde tahliye edilmesi, yaralıların kurtarılması ve acil müdahale ekiplerinin olay yerine intikali gibi adımlar başarıyla uygulandı. Tatbikat sırasında öğrenciler ve personeller, afet anlarında doğru ve hızlı hareket etmenin hayati önemini bir kez daha kavrayarak, olası tehlikelerde izlenmesi gereken yolları ve hayat kurtaran adımları uygulamalı olarak öğrendiler. Ekipler, bu tür durumlara her zaman hazırlıklı olmanın gerekliliğini vurguladı.